Kiralık sıra evimin ön bahçesi bu. Doğu batı yönlü sıra evler biliyorsunuz. Ee, burası batı yönüydü ön bahçesi. Klima ve yerden ısıtma kırk altı metrekarelik salonda standart, kapı vurmasın. Evin doğu tarafı yani arka bahçesi de aslında mutfağa açılan ve sabah kahvaltısını burada yapmaya müsait bir doku. Evin iç asansörü sizi alttaki garajdan yukarı en üst kattaki yatak odasına kadar çıkarabiliyor. Aşağıya bakalım. Şu an elektriğim yok ama teknik ünite, yardımcı ve çamaşır odaları ile bir e, ne derler buna, kiler. Uzunca bir kilerimiz var. Evin aslında bazen can alıcı noktası aşağısı oluyor. Şöyle. Şimdi evinize arabanızı, iki tane arabanızı şuraya park edip evinize bir adımda giriyorsunuz. Yani çöpünüzü şuraya atıyorsunuz. Evinize bir adımda giriyorsunuz. Bu iyi bir inovasyon ve sizi e, atıyorum market alışverişlerinizde falan hiç yormuyor. Evin birinci katında ise batı yönlü odalar var. Bunların genişlikleri yeterli ve uygun. Bunlardan birisi misafir master'ı diyebileceğim, içinde kendi banyosunu ve tuvaletini de barındıran bir klimasını da oda. <clears throat> Bir ortak banyo ve tuvalet. Diğer odada şeye bakıyor, doğu yönüne, diğer tarafa. En üst katta da master yatak odamız var. Ebeveyn, ona bakalım. Garajdan yatak odasına çıkan iç asansör bu. Ve ebeveyn banyosu. Bu odanın bir giyinme odası var. Dört buçuğun buçuğu bu. Açık olarak elbiselerinizi e, bu raflara yerleştirebiliyorsunuz ve burada hiç dolap olmasa sadece yatak düşünün. Oldukça geniş, split klimalı bir yatak odası var. <clears throat> Teras da oldukça geniş, Garanti Koza villalarına bakan bir tarafı ve Belgrad ormanlarına bakan diğer tarafı var. Şu şekilde.
Gene teknik klima ile ilgili bir ünite burada. Sıra evler, townhouse, <clears throat> tapuda villa olarak geçiyor. Dikey kullanım, çift yönlü, çift bahçeli, oldukça ideal evler. Dediğim gibi giyinme odası belirgin bir özellik ve çok işe yarıyor. Ee, evin garajı son derece kullanışlı. Yatak odalarının bir alt katta mesela yardımcı hanımı da çocuklarla beraber yatırmak için e, size yakın ama sizden de bir tık ötede. Şu bölüm çocuk, misafir ve yatılı bayan için ideal olmaktadır. Evin genel görünümü Ekrem Yörükoğlu anlatımıyla bu şekildedir. Hoşça kalınız. Bazen görünen köy de kılavuz ister.